Üçevler City takımıyla beraberiz. Evet, Mustafa da geliyor. Mustafa Gürsu.
Üstüne giy bari la.
Gerek yok oğlum.
Kalın ter amına.
Evet, Mustafa Gürsu, Bekir Gürsu ve Ümit. Ee, bugün dışarıdan destek verdin Ümit de.
Evet.
Müthiş gidiyorsunuz gerçekten. Üçevler City ilk turdan başladınız. Rakiplerinizi eleye eleye çeyrek finale çıktınız. Çeyrek finalde rakibiniz Alcaraz. Ee, maçtan sonra neler söylemek istersiniz?
Öncelikle takım arkadaşlarımın ayağına sağlık. Gerçekten mükemmel mücadele ettiler. Yani arkadaşın halinden belli. Sırf ter yani. Biz mücadele ede ede sonuna kadar gideceğiz. Söylediğimiz gibi mücadeleyi bırakmayacağız. Takım arkadaşlarımın hepsinin tek tek ayağına sağlık. Hepsinin ayaklarından gözlerinden öpüyorum. Yolun sonu final inşallah.
Evet Mustafa, sen ne düşüncelerini alalım.
Bu takım inşallah şampiyon olacak bu sene. Onun için çabalıyoruz. Allah sonumuzu hayretsin.
Evet.
Öncelikle herkese iyi akşamlar. Ee, takımda geçmişte çok mücadele ettik. Takım buralara kadar geldi. Takım arkadaşlarımın ayağına sağlık. Dışarıdan destek vermek için geldik. Gerçekten karşı takımda yani söylemeden olmayacak. Çok çirkefçe oynadılar. Onları da yani buradan
Onların da ayağına sağlık. Öyle deme.
Ay- ayrıca ayrıca takımı desteklemeye gelen herkesten de Allah razı olsun.
onların da ayağına sağlık.
Sonuna kadar mücadeleye devam.
Evet, biz de teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Tebrik ediyoruz. Ee, çeyrek finalde başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık.